Türkiye'nin en çılgın Temu alışverişlerini yapan o kız. Beni ilk defa izliyorsan önceki alışverişlerimi TikTok hesabımdan bulabilirsin. Geldik Ocak Temu alışverişime. Bu arada daha önce hiç almadığım kategoriden bir şeyler aldım. Şurada, buralarda ve burada. Her yerde Temu alışverişim var. <laughs> Neler aldığıma bakmadan önce kanalıma abone olmayı unutma lütfen. Sonunda bir videomda bunu söyleyebildim. Hepsini unutuyorum. <laughs> Sen nasıl unutmayacaksın ki? İlk paketimizden başlıyoruz. Bu arada sana Temu ile alakalı bir sır vereyim mi? Yanlış hatırlamıyorsam tek alışveriş hakkın bin elli T L'ye denk geliyor. Ve bir kişinin ayda beş alışveriş hakkı var. Ben nasıl bu kadar çok alıyorum ki daha gelmeyenler var. T C'nin üstüne alıyorsun. O yüzden eşininkini de, babanınkini de, anneninkini de, yani aslında çevrendeki herkesin hakkını Temu alışverişi yapmıyorlarsa kullanabilirsin. Bu şekilde limitini artırabilirsin. Ama çok pahalı şeyler alamıyorsun çünkü bir alışverişte dediğim gibi bin elli Türk lirasını geçemiyorsun. Yoksa neler alırım neler. Neyse, bu bir ihtiyaç değil, istek alışverişi. Şöyle bir şeyle <laughs> başlıyorum. İşte bu dışarıda giymek için öyle ayakkabılar <laughs> aldım. Bence çok güzeller. Şimdi şey gibiyim, haber spikeri sunucusu gibiyim. Üstüm böyle gayet düzgün ama altım ev modunda. Çünkü orayı görmüyorsunuz. Ama şimdi ben bu ayakkabılar olacak mı diye ayağıma bakarken göreceksiniz. Altıma bak. <laughs> Deneyelim. Ah, oldu. Çok iyi. Bir dakika. Aa, içinde bir şey var. Bir dakika. Dur. Yo, tabanı kaymış. Olsun o kadar. Bu arada bütün ürünlerin fiyatlarını üstüne yazacağım. Bence çok iyi. Aşırı güzeller. Ay kocam bunları hiç sevmeyecek. Peki ben niye bu kadar <laughs> mutluyum? Beklediğimden daha kaliteli geldi bu arada. Bayıldım. İçinde bir şey daha var. Ha, bu sonra. Yeni paket. Şeye çok soranlar oluyor. Temu'dan dolandırılır mıyım? Aylardır alışveriş yapıyorum. Temu'dan hiç dolandırılmadım. Çok da gönül koydum. Benimle nasıl işbirliği hala yapmıyorlar anlamış değilim. Bence en çok izlenen Temu videoları benimdir. Neyse, ben dolandırılmadıysam bunca zaman kimse dolandırılmaz. Tabii dolandırılmaktan kastım mesela şeyi soruyorlar. T C kimlik numaramı falan istiyor. Çünkü gümrükten gelecek ve gümrük istiyor aslında bunları. Ha, beklediğin kalitede gelmez. Bunu dolandırılmak olarak adlandırıyorsan dolandırılabilirsin. <laughs> Ama zaten ben burada yaptığım alışverişleri böyle inanılmaz kaliteli gelir beklentisiyle asla yapmıyorum. Yani öyle yapmayın. Sadece mesela tişört mü alacaksın bir sürü? Ürün çeşitliliğini arttırmak için al. Çok ucuz tişörtler. Zaten kumaşından ne bekliyorsun ki? Şöyle bir tişört aldım tişört demişken. Üstünde zeytin kahvaltı tişörtüm. Pazar kahvaltısı <laughs> tişörtümü bulduk. Hmm, güzel duruyor giysem şimdi. Yok, sonra. Gelelim bu pakete.
Aa, şöyle bir gömlek aldım ama kumaşı çok kötüymüş. Yani bayağı naylon bunun kumaşı şu an. Ama gömlek çok tatlı bir gömlek. Ya üstümde gördüğünüzde e, görün madem. Üstte giyiyorum ama anlarız yani. Tamam, saçımı bozdum mu? O kadar çirkin oldum ki şu an. Ya içimdeki mavilik az çok belli oluyor. İç gösteren, belli eden bir gömlek çünkü. Kolları şu şekilde. Böyle bir model işte. Yeter. Ya kumaş çok dandik. Çıkardığı sese bak. Bence şu an anlamışsındır ne kadar dandik olduğunu. Uh! Gelelim başka paketimize. Aa dur. Güneş gözlüklerim çok fazla var, tamam mı? Ve onları ben hep sağa sola atar kaybederim. Gözlük kaybetme alışkanlığım var. Standlar aldım. iki, dört, altılı iki tane aldım. on iki tane. Bunun arka tarafı yapışkanlı. Yapışkanını kaldırıyorsun diye yok. Yapışkan altı bir dakika. Salladım. Şu şekilde paket paket çıkıyorlar, tamam mı? Çıkarttım. Şunları şuraya koyuyorum sanırım. Bunu böyle bir yere koyuyorum. Gözlüğümü hop koyacağım içine. Bak şimdi mesela şu gözlüğü. Bunu dolabımın, kıyafet dolabımın mesela kapı kısmına astım. Bunu da böyle yerleştiriyorum. Bütün gözlüklerimi dizebileceğim bir organizer aldım. Organizer. Organizer. <laughs> Dur. Düzenleyici aldım. Ve sanırım daha fazla ihtiyacım olacak. Hışır hışır hışır. Tamam, paketten dökülenler. Şöyle küçük paketimiz var. Ay çok güzel. Böyle bir kolye aldım. Bence inanılmaz tatlılar. İnşallah kameram netlemiştir. Bir küçük paketimiz daha var. Tahminimce kolye, çünkü bu ay bayağı kolye alışverişi yaptım. Ya bu arada daha gelmeyen paketlerim de var ama ben dayanamadım. Açıyoruz artık. Bekleyemeyeceğim. Bir de böyle bir kolye aldım. Şu da baget ekmek. <laughs> Bu da kahvaltı kolyem. Bir bakalım ne geliyor. Yine kolye. Bayağı ağır bir kolye. Sandığımdan çok daha iyi gelmesi. Şunlara bakar mısın? İnanılmaz güzel bir kolye. Bu da bittim. Sonra böyle bir kolyem daha var. Çok uygun fiyatlı ve çok farklı takılar var. Şöyle makyajımı da kullanırız diye bu şekilde metal görünümlü yüze yapıştırılan taşlar aldım. Bershka'da, Stradivarius'ta bu o kadar pahalı satılan bir şey ki. Çok anlamsız yere yani buna üç yüz dört yüz lira falan yazıyorlar. Böyle şeyler için lütfen paranızı yazık etmeyin. Yeni paketimiz var. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben bütün paketleri boşaltacağım. Çok sinir oldum şu paket seslerine. Tamam, bir kombin yaptım. Büyük ihtimalle hiçbirinizin zevkine hitap etmiyor <laughs> olacak. Ama bekle. Anne kombini. Ama sanırım beni takip eden anneler bile <laughs> giymeyebilir. Ben seviyorum. Sen seversin, sevmezsin. Böyle bir yün kazak aldım, tamam mı? Yeşil. Yün de değil bu bu arada. Bu ne? Tuhaf bir hissi var. Çok terletebilecek <laughs> Terletebilecek bir kumaş gibi. Onun altına çok çirkin durabilir ama deneysel bir şeyler yaptım. Böyle bir etek aldım uzun. Sofra bezi. <laughs> Kimim ben? <laughs> Bir tane film vardı savaş zamanı, öyle babası savaşa falan gidiyor da şurasında ben olan bir e, bakıcı geliyordu çocuklara bakmaya. O bakıcı falan mıyım yani? Hani kombinim böyle arkadaşlar. Deneyeceğiz. Çok da güzel de olabilir bu arada. Bayılabilirsiniz, bilemez. Önyargılı davranmayalım şimdi. Mini mini minnacık ne gelmiş? Baya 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 vintage bir takı. Böyle bir ürün. Bence çok güzel bu arada. Kızıma bir şey aldık. Ya burada kızım çok büyüdü. İnşallah boyutunu yanlış almamışızdır. He yok. Arya bu kadar da büyüdü mü? Çok tatlı bence. Süt sever biri için ideal kombin. Bir de böyle pembe fulinekle. Bayıldım. Bunların kumaşları da çok kaliteli değil bu arada yani. Hani içine giydirdiğiniz zıbını uzun kollu giydirip güzel pamuklu bir kumaş giydirdiğinizde yani çocuğunuzun tenine değmemesine bence dikkat edilmesi gereken kumaşlardan. Görsel. Full görsel olarak aldığım şeyler bunlar benim. Yani çocuğumu bununla gezdirmem evin içinde. Ne aldım? Uhu, iddialı bir şey aldım. Böyle buradan böyle tak. Bu arada bu saçımda çok iyi olur. Arkası da sadece ip. Wow. Buna bayıldım. Diğer profillerimde üstüme duruşunu muhakkak görürsün çünkü giyeceğim. Şimdi gelelim yine küçük bir <laughs> takı yine. Varımı yoğumu takıya yatırmışım galiba bu ay. Bizi böyle bir kolye karşılıyor. Bence mis. Yine takı. Bu da böyle bir kolye. Bak şimdi. Deli gibi ağır değil. Ama büyük bir ucu var. Şöyle iki kere doluyorsun. Ben dolayamadım iki kere. Boynum büyük sanırım. Ben bunu birazcık daha uzatırım. İki kere dolanıyor. Önü şöyle açık bir gömlekle ya da içine bir şey giymediğin ya da böyle strapless bir şey giydiğin bir ceketle. Çok güzel durur diye düşünüyorum. Kombin tamamlayıcı bir parça. Sonra bundan almamış mıydım? Hayda. Aynısından almışım. Ne yapacağız? Bir gün yakın arkadaşım olursa veririm. Yakın kız arkadaşım yok. <laughs> İhtiyacım da yok. Şöyle bir bluz aldım. Tam bir Amerikan özentisi. Kızın üstü çok güzel duruyordu, o yüzden aldım. Türk bayrağı olmasını yeğlerdim. Zaten alışverişim birazdan Türk motifli kısmına geçeceğiz. Sınırımız bin elli T L ya arkadaşlar. Ben onu böyle sonuna kadar hep doldurmanın peşindeyim. Hep böyle bir on lira, yirmi lira falan açıklar kalıyor, tamam mı? Hani öyle eline alınabilir diye düşünüyorsun. Hani bazen yüz liralık falan hani. Daha küçük ne alabilirim dediğinde doldurmak için aldığım bir kolye. Yani bunu zaten niye bilinçli alayım ki? <laughs> O an diye seçtim hemen ödemek için. Buna geçelim. Bu tarzda bir tane daha almıştım ama aynısı değil Allah'tan. Şöyle bir kolye. Havalı. Dursun mu bu biraz böyle? Bir dakika. Aynılar mı? Bundan da bir tane daha almışım. Yakın kız arkadaş ne zaman gelirsin tahmini? Ya bir de niye yakın kız arkadaşım biliyor musunuz? Onları böyle gerçekten çocuğum gibi sahiplenip hata yaptıklarında inanılmaz kızdığım için herhalde benden yakın arkadaş olmuyor, bilmiyorum. Yani böyle hani hata yapamaz, hata yapma lüksün yok yani. Hani o kişi seni üzüyorsa onunla bir daha görüşme veya işte Bunları inanılmaz takar ve bir daha görüştüğünü anlattığında ben aşırı sinirlenen bir karakterim. Bilmiyorum arkadaşlarım ya beni bu yüzden arayıp sormuyorlar ama çok da ondan sanmıyorum. Evlendim ve çocuğum oldu ve onların çocuğu yok ve evlenmedikleri için de olabilir. Sanırım arkadaşlarımla ortak bir paydam yok. Arkadaşsız hayatımda bol bol işime odaklanacak zaman oldu. Tek arkadaşım eşim. O da işinden arada kalan zamanlarda benimle vakit geçirdiği için, yani genelde arada kalan zamanlarda LOL oynuyor ama benimle de vakit geçiriyor, film izliyoruz. Onun dışında full çalışıyoruz ikimiz de. O yüzden işime odaklandığımdan dolayı sonunda başarabildim. İlk arabamı aldım. Ne aldım söylemeyeceğim. Yakın zamanda gelecek. İnşallah lütfen artık gelsin. Şimdi arabama yaptığım temu alışverişiyle <laughs> devam ediyoruz. Şöyle bir şeyimiz var. Bunun içine suyu dolduruyorsun. Muhakkak görmüşsünüzdür. Fıs fıs sık. Sonra burası böyle silme yeri. Löps sil. Arabanın ekranını silmek için böyle bir aparat aldım. Sonra <laughs> bunlar arabanın kapısına takıyorsun. Pilli. Arabanın kapısını açınca alttan <laughs> kekoyum, kekoyum, evet ben tam bir kekoyum. Hocam diyor ki sen tanıdığım en keko insanlardan birisin. Arabanın kapısını açınca melek kanatları çıkıyor. Güzel. Kekoca da değil bu arada bence. Çok güzel. Neyse bu çok güzel durmazsa kocamın arabasına takarız. <laughs> Kocamın arabasını pembe kaplamamız yok mu? Şey diyenlerden olduğumu düşünsene. Bu videoya net değil miyim ben sabahtan beri acaba? Bu videoya on bin like gelirse kocamın <laughs> arabasını pembe kaplayacağım. Aynen. Böyle bir şey gelmiş. Bunu bilmiyorum. Dur. Ama ben bunu çerçevesiyle birlikte gelir sanmıştım. <laughs> Sadece fotoğraf gelmiş. Ee, klozetin üstüne asmak için şöyle bir fotoğraf aldım. Bence güzel olur. Ha, şundan ne aldım? Bak şimdi. Bunlar da şöyle arabanın dikiz aynalarına yapıştırdığında yağmur suyunu tutmuyor. Böyle bir şey. Sosyal medyada hepimizin gördüğü o şeyi ben aldım. İnşallah işe yarıyordur. Kullanan var mı? Sonra bunlar da benim kapağında tekrar başlatıyorum. Dur. Başlat. Başlattım. Ha. Dur eşitleyeyim.